Herkese merhaba. Logo programlarında malzeme kartları ile ilgili birçok bilginin tek raporda nasıl belirliğini anlatacağım. Tabi bununla ilgili SQL sorgusu yazılması gerekiyor. Hem daha hızlı hem de birçok alanı yan yana ekleyebiliyoruz bu şekilde. TSQL koduyla yapılıyor. Bu şekilde raporu çalıştırdığımızda aşağıda malzemenin türünden, biriminden, KDV oranlarından, özel kodlardan, grup kodlarından, üretici kodları gibi mevcut toplam stok ve ambar ambar tüm ambarların ayrı ayrı toplamlarını gösterebiliyoruz. Son satın alma miktarı gibi gördüğünüz başlıklar içerisinde satış kısmıyla ilgili de son satış miktarı, fiyatı, tarihi gibi. Yine buradan itibaren de satış fiyatları başlıyor. Yani şube bazlı ya da döviz türü bazı satış fiyatları olabilir. Onları ayrı ayrı gösteriyoruz. Ve burada da yani şu anda 2025-05 sütunuyla birlikte pivot olarak hangi malzemeden hangi ayda kaç adet satılmış kısmını sağa doğru, yani mali dönem bağımsız iseniz 2015-01'e kadar gitmiş mesela bu data. Oradan itibaren rapor. F5 diyerek şu anda SQL ekranında çalıştırıyoruz. Fakat isterseniz bu raporu şu şekilde Excel'e bağlayarak sağ tuş yenile diyerek çalıştırabiliyoruz. Yine sağa doğru geldiğimizde mesela şu anda sütunlar da kendisi otomatik oluşuyor. Ay sütunları. Yani her seferinde koda müdahale etmeye gerek yok. 2025 5. ay mesela 6. aya bir satış yapalım. Bunlar satış miktarı. Mesela şu kaydı kopyalayayım. Şuradan tarihe bakayım. Değişti mi? Evet, 6. ay oldu. Diyelim 13 adet. TM001 malzemesinden 13 adet. Burayı 19 adet yapayım şu şekilde kaydedeyim.
Yani ister yani SQL'de işiniz yok aslında. Excel'den de gelip direkt şöyle sağ tuş yenile dediğiniz anda rapor sorgulanıyor, yenileniyor ve gördüğünüz gibi 2025 6. ay 19 adet şu malzemenin satışı hemen yansıyor. Sütun kendiliğinden oluşuyor. Bu şekilde stokla ilgili hemen hemen birçok bilginin, özellikle stok tutan ve sürekli bir satın alma ihtiyacı olan firmalarda bu şekilde bir rapor çok rahat işiniz görür. Bu rapora ekleme çıkarma yapabiliriz. Eğer siz de buna benzer bir rapor talep ederseniz açıklamaya, yorumlara yazabilirsiniz. İletişim kurabiliriz. Ya da LinkedIn'dan yazabilirsiniz. LinkedIn bilgileri vesaire açıklamada görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.